Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. T G sekiz ile devam ediyoruz dostlar. Ee, anorganik kimya sorularıyla başlıyoruz. Şimdi atomun kuantum modeli ile belirtilen e, dalga fonksiyonu ile ilgili. Şu ana kadar böyle bir soru sormadık, farklı olsun diye. Sorunun zorluğundan değil ama. Arkadaşlar e, dalga fonksiyonunun bazı özellikleri olmalı. Ne olmalı? Dalga fonksiyonu tek değerlikte olmalı. Yani ne demek istiyoruz aslında kabaca? Şimdi benim elektronun bulunma ihtimali yüksek olan alt kabuk, yani orbital türü iki S ise ben aynı anda bu elektron için farklı bir hacimsel bölgede olma olasılığından bahsedemem. Yani tek değerli olsun. Ve sürekli olsun. Sürekli olsun derken belirsizlik sürekli olsun demek istiyor arkadaşlar. Ee, belirsizlik sürekli olsun. Tüm orbitaller birbiriyle ortogonal olmalıdır. Aslında bu birinci ifadeyle e, çok benziyor. Tüm orbitaller birbiriyle ortogonal ne demek? Yani benim elektronum bir orbitalde bulunurken başka bir orbitalde aynı anda bulunamaz mantığıyla bunlara ortogonallik adı veriliyor. Dolayısıyla bu direkt ifadeleri bilmekle ilgili bir durum. Ee, yani sorudan çıkarabileceğiniz bir bilgi olabilecek bir soru. Buradan gereken bilgileri almış olursunuz. Arkadaşlar vanadyum yirmi üç. Şöyle bir açtığımızda dört S ikiye kadar yirmi olacaktır. üç D üç yaptım. Spin çokluğu neydi? Şimdi spin çokluğunu iki farklı şekilde belirleyebilirsiniz. Bir iki S artı bir diye bir değeri vardı. Şimdi burada e, zıt spinlerin birbirini götürdüğünü varsayıp, bakın bir, iki, üç, dört, beş, üç tane fazladan artı bir bölü ikilik bir spin kuantumu var, sayım var. Yani bakın buradan bir bölü iki gelir, buradan da bir bölü iki gelir, buradan da bir bölü iki. Hocam diğerleri ne yaptınız? E diğerleri birbirini zaten götürdü artı eksi bir bölü iki olarak. Dolayısıyla arkadaşlar bakın üç bölü iki yapar bu. iki çarpı üç bölü iki artı bir yaparsınız. Şuradan ikiler gider ve e, spin çokluğu dört olur. Spin çokluğunu daha pratik bir yöntemle nasıl belirlerim derseniz kaç tane yarı dolu orbital var? üç. Her zaman artı bir olacak. Yani bir artılısını almış olacaksınız arkadaşlar. E, dört tane spin, yani spin çokluğunun değeri dört olmuş olacak. Devam ediyorum. Magnetic moment. Bir anlık karşıma gelebilir bu değer. Bunun bir formülü vardı. Yarı dolu orbital sayımızı n diyelim. N çarpı n artı ikinin karekökü. N çarpı n artı ikinin karekökü bana manyetik momenti vermiş olacak. Şimdi benim yarı dolu orbital sayım kaç? üç. Bunun iki fazlasını da alayım beş. Kök on beş geldi arkadaşlar. Dolayısıyla kök on beş kalabilir burada. E, bu şekilde alabilirim. M L eksi bir değerine sahip. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi e, zaten şimdi M L eksi bir olabilmesi için S orbitallerine bakmayacağım. P orbitalinden alabilirim. Mesela olsa olsa nereden alırım? iki P altıdan iki elektron oradan alırım. E, üç P altının olduğu yerden de ancak iki elektron oradan alabilirim. Şimdi en az demiş. En az demiş. E, en az dediysen o zaman e, üç D orbitalini yazarken beş tane D orbitaline üç tane elektron yerleştirirken normalde bunları eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki diyelim. Şimdi M L eksi birde olabilecek en az sayıda elektron içer, e, içermesini beklediğim için eksi bire yerleştirmem, o zaman gider bunları yerleştiririm. Yani dolayısıyla M L eksi birde en az dört elektron olur. En fazla deseydi de bir tane oraya eklerdim. En fazla demesi lazımdı ifadede. Dolayısıyla cevabım bir ve iki olmuş olabilir. kırk sekizinci sorumuza baktığımız zaman fasikülümüzde geçen bir molekül. Yani fasikülümüzde örnek olarak bu molekülü vermiştik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. E, karbondan dört elektron gelir. Açmaya çalışalım yapıyı. Her bir klordan yedi elektron gelir. yedi kere üç yirmi bir. E, bir de dışarıdan geliyor yirmi iki. Toplam yirmi altı elektron var. on üç çift yapar bu. Şimdi karbonu klora bir kere üç defa bağlamak zorundayım. üç tane klorum var. Daha sonra klor önce uç atomlardan başlayıp onları oktete tamamlayacaktık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, altı, dokuz. dokuz çift burada. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çift yaptı. Bir tane daha çifte ihtiyacım var. Yani bir çift elektron daha ihtiyacım var. Başka koyacak yer yok. Zaten karbon da oktetine varsın diye onu da buraya koyuyorum. Dolayısıyla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, karbonun şu an formal yükü ne oluyor? Karbonun şu an formal yükü dört eksi. Bakın oradan bir alsa, buradan bir alsa, buradan da bir alsa üç yapar. iki de burada var. dört eksi beşten şu an karbonun formal yükü eksi bir. Ne yapabilir? Arkadaşlar ya uçtan alıp pi bağı oluşturarak ikinci rezonans yapısı oluşturabilirdi. Ya da şu an karbonun üzerindeki elektron çiftini herhangi bir karbon klor arasına atarak ikinci rezonans yapı oluşturabilir diyorduk. Bunu yaparak ikinci rezonans yapı ne yapabilir arkadaşlar? Oluşturabilir. Dolayısıyla hani ikinci rezonans yapıları oluşturabilir. Sıkıntı yok. Yapısında işte o yüzden pi bağı bulunmaz dersem ifade gitti. Tabii bunu geçmiş yıllarda soru olarak kimde sormuşlardı? Sanırım B F üç ile ilgili sorulmuştu gerçek sınavda. Normalde B F üçü açtığımız zaman pi bağı yok ama ikinci rezonans sayesinde pi bağı oluşturabilmiştik. Ona benzetebilirsiniz. Ama orada uç atomdan merkeze doğru gitmişti. Burada merkezde elektron yok var. Merkezden e, alacak elektron çiftine ikinci rezonans yapılarla pi bağını oluşturabilirim. üç gider. Lewis yapısında on çift ortaklanmamış var. Tabi saydığımız zaman bakın şurada üç var, şurada da üç var, şurada da üç var. üç, altı, dokuz yapar. Bir tane de karbon üzerinde on çift olmuş olacak arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olmuş.
kırk dokuzuncu sorumuza geldiğimizde lütfen dikkat ediniz. Molekül geometrisi dememiş, elektron grubu geometrisi demiş. Ve arkadaşlar S F altıya baktığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı elektron çifti var. Ksenon F dörde geldiğinizde üç, dört, beş, altı elektron çifti var. I F beşe geldiğinizde bir, iki, üç, dört, beş, şöyle de altı elektron çifti. Ortaklaşmış elektron çifti vardı orada bir tane I F beşte. Gerçi burada ha, I C L beş de I F beşe benzetebilirsiniz. Dolayısıyla Denizli olmuş olacak. Denizli'deki o C L F üç nasıl oluyor arkadaşlar? C L F üç T şeklinde oluyordu. Şöyle, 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 flor, flor, flor. İki tane elektron çifti oluyordu. Ekvatoral konumlara gidiyordu. beş elektron çifti içeren bir yapı olduğu için. Dolayısıyla beş elektron çifti içeren bir yapı olduğu için bu A X yani A X üç E iki ama benden molekül geometrisini istemiyor sonuçta. Yani elektron grubu geometrisi üçgen çift piramit olacak. Diğerlerinin hepsinin e, oktahedral ya da işte düzgün sekiz yüzlü geometriye sahip bir yapısı olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ellinci soruma geldiğimde yukarıda verilen enerji diyagramına göre hibrit orbitalleri seçeneklerden hangisi doğru vermiştir? Şimdi arkadaşlar e, notlarımızda var. Notlarımızda var. Şimdi S P üç D hibritleşmesindeyiz. S P üç D hibritleşmesi yapan moleküller kimler olur? Üçgen çift piramitler olur. Ve bu üçgen çift piramitlerde bakın, şu üçgen çift piramit olur. E, aksiyal ve ekvatoral konum farklılığı vardı. Hatırlayınız, bunu ben ifade ediyordum. Ekvatoral konumda olan atomlar S P iki yapıyordu. Dolayısıyla S'ten bir tane alacak, P'den de iki tane alacak. Tam şurada ortada bir yerde üç tane S, P iki, S P iki, S P iki, S P iki hibritleşmesi yapan ekvatoral konumdaki atomlar için kullanılacak bu. Bakın şimdi buradaki iki taneyi kullandı aşağıda, aşağıya. Buradan da dışarıdan bir tane alacak P'den, D'den de bir tane alacak. D P hibritleşmesi olacak. Bunu yapıyorduk. Aksiyal konumda olanlar D P yapıyordu. Ekvatoral konumda olanlar S P iki yapıyordu. Dolayısıyla bu açıdan baktığın zaman arkadaşlar D P'ler yukarıda olacak. S, bak iki tane D P olacak yukarıda. Üç tane S P iki olacak aşağıda. Bunu veren molekülün arkadaşlar Bursa olmuş oluyor. Evet, örtüşme bir ve örtüşme iki molekül orbital diyagramında farklı bir soru tipi. Şimdi arkadaşlar eğer orbitaller, aynı tür orbitaller bir araya gelirse, aynı fazda bir araya gelirse, buradaki artılar ve eksiler yük belirtmiyor. Aynı fazda bir araya geliyor.
Dolayısıyla aynı fazda bir araya geldikleri zaman bağlayıcı elektron çifti oluşturmuşlar. Farklı fazda bir araya geldikleri zaman da karşıt bağlayıcı bir e, molekül orbital oluşturmuşlar. Bunun karşılığında burada yapıcı bir girişim var. Burada da yıkıcı bir girişim var. Artı eksiden dolayı. Ve biz buna ne demiştik arkadaşlar? Girişim integrali burada pozitif demiştik. Girişim integrali burada negatif demiştik. O zaman örtüşme birde girişim, girişim integrali sıfırdan büyüktür, doğru. Örtüşme ikide orbitaller aynı fazla bir araya gelmiştir demiş. Hayır, örtüşme ikide farklı fazla bir araya geldikleri çok belli. E, kimin enerjisi daha yüksek? Karşıt bağlayıcının. Çünkü bağlayıcı, bağlayıcılığı yok. Bağ oluşmuyor. Elektron yoğunluğu yok. Düğüm noktası var. Düğüm düzlemi var. O zaman zaten hatırlarsanız molekül orbital diyagramını çizerken hep sigma atıyorum iki S'i buraya çizerken sigma iki S yıldızı yukarı çiziyorduk. Yani yıldız olan, karşıt bağlayıcı olan daha yüksek enerjilidir. Burada ne demiş? Sigma bir S. Sigma bir S yıldızdan daha yüksek enerjilidir demiş. Gider. İfade gider. Değerli arkadaşlar. Evet, örtüşme ikide gördüğünüz gibi aynı faz değil zıt fazda oluyor. Dolayısıyla buraya göre şu an cevabımız arkadaşlar Adana olmuş oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lityum hidrür sınavda gelmiş olan bir moleküldü. Ee, orbit yani molekül orbital diyagramıyla sorulmuştu. Şimdi burada biz bunu düz, düz olarak sormuşuz. Ha, kabaca çizmemi isterseniz arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bir enerji diyagramı çizerim. Tamam mı? Şurası bağlayıcı molekül orbital olsun. Zaten burada iki tane elektron girecek. Bir de karşıt bağlayıcı olsun, olsun bunun. Şurada hidrojenden gelen bir s orbital olsun. Yani şu taraf hidrojen olsun. Diğer tarafta işte bir s orbitali olan, işte iki s orbitali olan, iki p orbitali olan lityum var. Lityum atom olursa üç zaten. bir s ikide tam doğru bir tane olmuş. iki s'de bir tane oluşacak. Arkadaşlar uzun lafın kısası. Aslında lityum hidrüre baktığınız zaman bu kovalent yapılıdır. Kovalent bağlanma yapar ve lityum ve hidrojen arasında bir bağ vardır. Dolayısıyla bağ derecesi bir çıkmalıdır. Bakın bağlayıcı orbitalde iki elektron var. iki eksi sıfır bölü ikiden bağ derecesi bir geliyor. Ve burada hidrojenden bir elektron gelirken lityumun değerlik orbitali iki S'nin, o yarı dolu olan iki S'den bir tane elektron gelecek. Görmüş olduğunuz gibi hidrojen atomunun bir S orbital enerjisi lityumun atom orbitallerinden daha düşük enerjilidir. Hem daha düşük enerjilidir ve bağlayıcı molekül orbitale katkısı daha fazladır arkadaşlar. Dolayısıyla bir doğru, yani bir doğru bir ifade, benden yanlış istiyor.
Bir de şey düşünebilirsiniz. Sonuçta lityum mu daha elektronegatif, hidrojen mi? Aşağı doğru azalıyor elektronegatif. Hidrojen daha elektronegatif olduğu için o yüzden aşağıda. Yani aslında hidrojenin orbitalinin daha aşağıda ve bağlayıcı molekül orbitale yakın olması, bağlayıcı molekül orbitale yakın olması, elektronegatifliğin lityumdan büyük olması sayesinde gerçekleşiyor. Bir doğru. Hidrojen atomunun bir s orbitali lityumun iki s orbitali örtüşerek bağlayıcı molekül orbital oluşturur. Doğru. Herhangi bir sıkıntı yok. bir s orbitalin bağlayıcı molekül katkısı daha düşük diyor. Olur mu? Bak yakın çizmişim. Ee, üçüncü ifadem yanlış olacak arkadaşlar. elli ikinci soru C var. Yeni soruma geldiğinde güçlü etkileşimlerle ilgili demiş. Güçlü etkileşimler kimler arkadaşlar? İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Yöne bağımlı olan etkileşim türü, bakın yöne bağımlılığı olan etkileşim türü kovalent bağdır. Kovalent bağ yöne bağımlıdır. Çünkü metalik bağ ve iyonik bağ elektrostatik esaslıdır. Bunlar da yön önemli değildir. Arkadaşlar biz sigma bağlarını, pi bağlarını hani bağ düzlemi üzerinde ya da bağ düzlemine dik konumda falan diyoruz ya. Yön kim için önemli? Kovalent bağ için önemli. Metalik ve iyonik bağ türleri evet. Bunu temel olarak söyleyebiliriz. Metalik bağ ve iyonik bağ bunlar elektrostatik çekimle bir araya geldiği için gaz fazında etkilerini kaybediyorlar. Arkadaşlar bakın burada bir erime noktası sıralaması yok. Ya da burada iyonik kristal, kovalent kristal, metalik kristal şeklinde erime noktasına göre bir sıralama değil bu. Etkileşim gücüne göre. Genel anlamda bir iyonik bağın oluşumu ya da kopması sırasında dört yüz elli kilojül enerji değişimi yaşanırken, bir kovalent bağda ise dört yüz kilojül bir enerji değişimi yaşanmakta ve bir metalik bağda ise ortalama olarak yüz kilojül. Yani metalik, metalik bağ çok belirgin bir şekilde düşük. İyonik bağ da biraz kovalentten yüksek zıt yüklü iyonların etkisi. O zaman iyonik, kovalent, metalik diye gidecektir. İfadem doğrudur. Cevabım doğru dediği için Denizli'dir. Şimdi bana molekülleri vermiş arkadaşlar ve kaynama noktalarını vermiş. Ben burada ne yapacağım? Önce bakacağım polar mı değil mi, hidrojen bağı var mı? Şimdi üçüncü H F molekülü polar bir molekül ve hidrojen bağı var. C F dört apolar molekül. Dolayısıyla burada London kuvvetleri görülür. C H üç F'de apolarlık bozulmuş polar moleküldür ve burada dipol dipol vardır. Yani çok belirgin şeyler vermiş arkadaşlar bakın. Hidrojen bağı olan en büyük olacak. üçü en büyük alacağız. iki ile en küçük alacağız London'dan dolayı. üç ve iki. Hidrojen bağı ile ilgili seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi yanlıştır?
Arkadaşlar biz normalde orta öğretim programında e, intermoleküler hidrojen bağlarını kullanırız. Yani hidrojen bağı moleküller arası bir etkileşimdir normalde orada. E, biz buna intermoleküler hidrojen bağı diyoruz. Bir de bunun dışında bazı durumlarda dikkat etmem gereken molekül içi hidrojen bağlarım da var. Genelde aromatik yapılı olanlarda ve orta konumunda, yakın konumda. Dolayısıyla ben hidrojen bağlarımı daha geniş çapta bir e, sınıflandırmayla intermoleküler ve intramoleküler olarak ne yaparım? Sınıflandırırım. İntermoleküller arası, intrada molekül içi. Ve değerli arkadaşlar bağ kuvveti normalde hidrojen bağının bağ kuvveti kovalent bağdan çok düşüktür ve bağ uzunluğu da daha büyüktür. Daha uzun bağlardır hidrojen bağları kovalent bağlara göre. Bu bağ kuvveti kovalent bağdan oldukça düşük olan hidrojen bağlarına as- asimetrik ve bakışımsız hidrojen bağı diyoruz. Yani bizim normal anlatmış olduğumuz hidrojen bağına bakışımsız hidrojen bağı, asimetrik hidrojen bağı diyoruz. Nedeni tamamen kovalent bağdan çok daha zayıf olması ve bağ uzunluğunun yüksek olması, uzun olması. Etkileşim kuvveti olarak iyon dipol etkileşimden daha yüksek. Şimdi hidrojen bağının enerji aralığı tam hatırlamamakla beraber kırk kilojüle kadar geliyordu. Ama iyon dipol kırkla başlayıp yukarılara gidiyordu. Yani iyon dipol etkileşimin enerji karşılığı, bakın, enerji karşılığı hidrojen bağından büyük olacaktır. Yani ne demiş? Etkileşim kuvveti iyon dipolden daha düşüktür. Doğru. E, su moleküller arasındaki hidrojen bağı bakışımlıdır demiş. Bakın yukarıda bakışımsız dedik. Şimdi bakışımlı diyor, gitti. Bu etkileşimin sahip moleküllerin sudaki çözünürlükleri fazla olmasını bekleyeceğiz. Niye? Hidrojen bağı var. Benzer benzeri iyi çözen mantığı. Allotrop maddelerle ilgili arkadaşlar, allotrop maddelerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin farklı olduğunu söyleyebilirsiniz. Genel anlam, genel anlamda bunlar kristal yapılı olsa da bazı amorf yapılı allotropların oluşma riski var. Evet, bunların aynı elementle oluşturduğu ürünler özdeş olmuş olacak. Herhangi bir farklılık olmayacak. elli altıncı soru Ceyhan oldu değerli arkadaşlar. Evet, Werner, Werner gösterimini ifade etmiş. Bu gösterim çok önemli bir gösterim arkadaşlar. Şöyle ki, şimdi kobalt merkez atomu ve bir merkez atomu en yakın konumda altı tane amin ligand var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Ee, birincil değerlik tam şuradaki kobaltın artı üç değerliği oluyor. İkincil değerlik ise yanlış anlaşılmasın aslında koordinasyon sayısını ifade ediyor. Şu an kobaltın etrafında bulunan en yakın konumda bulunan altı tane amin ligantından dolayı ikinci değerlik değeri altıdır diyebilirim. Doğrudur. Sistematik adı hegzamin çünkü altı tane amin ligantı var. Hegzamin, e, kobalt dedim çünkü negatif kompleks değil. Kobaltat demem. E, yükünü söylerim Roma rakamıyla, Roma rakamıyla. üç. Daha sonra da dışarıda bromür var.
Yani isimde herhangi bir yanlışlık yakalayamadık. Doğru. Yeterince gümüş nitratla çözeltisinden bir molünden toplam üç mol A G B R oluşur. Niye? Çünkü bu kompleksin bir molü üç mol brom içeriyor. Dışarıdaki üç mol brom ortama A G iyon çöktürücü reaktiflerin ilave edilmesi sonucunda bire üç orantısında katıyı ne yapabilir arkadaşlar? Katıyı çöktürebilir. Şimdi arkadaşlar yüzey merkezli mi demiş? Evet. Peki bir birim hücresinin kenarı iki yüz ya. Şöyle yapalım. iki yüz pikometre. Biz bunu santimetreye çevirmeye çalışalım. Santimetreye çevirdiğiniz zaman on üzeri eksi on olacaktır. Şimdi iki yüz pikometre, iki çarpı on üzeri eksi iki pikometre. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. bir pikometre on üzeri eksi on santimetre. Şuradan gitse iki çarpı on üzeri eksi sekiz kalır. iki çarpı on üzeri eksi sekiz eksi sekiz santimetre almış oldum. Bunu V eşittir A küpten, hani A'nın değeri buysa bunun kübünü aldığım zaman kardeşler sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi dört santimetre küp geldi. Şimdi gram bölü santimetre küp demiş. Birazdan bu değeri böleceğim. Kütleyi bulmam lazım benim. Kütleyi nasıl bulacağım? Nasıl bir kristal bu? Yüzey merkezli kristal. Yüzey merkezli kristalin her birim e, noktası ya da her birim hacminde toplam kaç tane atom katkı vardı? dört. Her birim hücresinde dört atom var. Peki kardeşim şu an kim bu? Bakır. Bakırdan ben Avogadro sayısı kadar tane alsam, altı çarpı on üzeri yirmi üç tane alsam ne yapardı? Bakırın atom kütlesi altmış dört. O zaman arkadaşlar dört tanesi ne yapar? Buradan değeri bulmamız lazım. Hemen geliyorum. Çünkü e, belirleyelim. Sıkıntı olmasın. Hemen hesap makinesiyle geliyor dostlar. altmış dört çarpı dört bölü altı yapacağız. Çarpabilirdim ama olsun. Garanti alalım. Yok, e, bölmeyeceğiz. Oran olarak alacağız bir şekilde. Şöyle yapalım arkadaşlar. altmış dört çarpı dört bölü altı çarpı on üzeri yirmi üç. Bu benim neyim? Kütle. Şimdi bu değeri alacağım, şeye böleceğim. Hacme böleceğim. Hacmi böleceğim derken şöyle yapalım. Hacmi bir bölü sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi dört diye yazalım. Olur. Arkadaşlar sekiz, dört, iki kalır. iki yukarıda otuz iki kaldı. otuz iki bölü altıdan on altı bölü üç yapar. O da e, arkadaşlar o da ne olur biliyor musunuz? Şuradan da on gelir. yüz altmış bölü üç olur. Evet, elli sekizinci soru. yüz altmış bölü üç. Onu bölmemize gerek yok. Böyle rasyonel istemiş. Yukarıda verilen komplekslerden hangileri etkin atom numarası kuralına uygundur diye sormuşlar. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar klor eksi bir, eksi dört, o zaman demir burada artı üç alır. Demirin atom numarası kaç? yirmi altı. üç tane kopardımsan yirmi üç kalır. Zaten kendini hiç yorma. Şu an demir artı üç iyonu yirmi üç elektron olduğu için ligandtan da çift sayı gelmek zorunda şu an klor ligandından. Dolayısıyla tek sayı gelecek. Bu etkin atom numarasına bir kere uymamış olacak. Hemen uyan bir tane vereyim. Bakın şimdi şöyle alalım. Çapraza şuradan eksi dört alalım. Eksi dört olacak şekilde ne yazmam lazım benim? Demiri artı iki yazmam lazım. He, o zaman buradaki metal iyonu ve demir artı iki. Bitti sonra orada işim. Proton sayısı kaç? yirmi altı. iki kopardığım zaman ne kalır? yirmi dört. Kaç tane ligantım var? altı ligantım var. altı çarpı ikiden ne yapar? on iki yapar. Topladığım zaman ne yapar arkadaşlar? otuz altıya olmuş olur. Yani toplam elektron sayım on sekizin katı çıktı. Ee, aslında şöyle söyleyeyim. Toplam elektron sayım değil. Ee, bu benim etkin atom numaram. Etkin atom numaram otuz altı çıktı. Değerlik elektronları üzerinden gitseydim o e, değerlik elektron olacaktı. Muhtemelen on sekiz çıkacaktı. üç oldu o zaman. E, krom artı üçü ne yaparız? Krom kaçtı? yirmi dört. üç tane kopardığınız zaman yirmi üç, yirmi iki yine tek sayı geliyor arkadaşlar. Direkt kaybediyor. Hiç uzatmanıza gerek yok. Evet, altmışıncı soruma geldiğimde arkadaşlar. Hemen geliyor. Sert asit, sert baz iyonik etkileşim yapar. Yumuşak asit, yumuşak bazlarda ise elektron göçü daha rahat olur. Elektron göçü daha rahat olacağı için arkadaşlar yani polarizasyon artar. Kovalent bağlanma karakteri artar yumuşaklarda. Dolayısıyla yumuşak bazları negatif yük miktarı, evet, ya bu da bilinmesi gereken bir şeydi. Yumuşak bazları negatif yük miktarının ve yarıçapının büyük olması istenir. Biz zaten katyonun yükünün büyük, yarıçapını küçük istiyorduk. Bak katyonun e, yükünü büyük, yarıçapını küçük istiyorduk. Anyonun hem yükünü hem de yarıçapını büyük istiyorduk. Doğrudur. Bu teoriye göre kendiliğinden bu gerçekleşebilir mi? Şöyle ifade edelim kendiliğinden gerçekleşir derken burada civa var. Burada berilyum var. Berilyum nerede? iki A grubunda. Sert asit. Civa nerede? Tam dolu D orbitallerine hemen hemen sahip. Yumuşak asit olur. E, flor ve iyodürden çapı büyük olan kim? Çapı büyük olan iyodürdür. O zaman da sert baz olur. Çapı büyük olan. Flor da yumuşak olmuş olur. Bir dakika. Sert olmuş olur. Flor sert olmuş olur. İyodür de yumuşak olmuş olur. Çap arttıkça yumuşuyor. Dolayısıyla bakın civa arkadaşlar, civa yumuşak asit, yanındaki flor sert baz. Ya da işte berilyum burada sert asit, yanındaki iyot yumuşak baz. O zaman ne